Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün biraz böyle taktım takıştırdım çünkü aksesuarlardan bahsediyoruz. En sevdiğim, hadi gelin buyurun. Arkadaşlar, kim az maliyetle hali hazırda elinde bulunan kıyafetleri daha şıklaştırıp çekici hale getirmek istemez ki? İşte aksesuarlar gardırobunuzdaki kıyafetlere yeni bir soluk ve modern bir hava katmak için kullanabileceğiniz şahane bir yoldur. Gelin hep beraber bu sene kombinlerinizi modernleştirmek için kullanmanız gereken aksesuarlara şöyle bir göz atalım. Bu senenin en dikkat çekici aksesuarlarından biri opera eldivenleri arkadaşlar. Deri, kadife, saten gibi üst düzey malzemelerden oluşan, kıyafetlerinize anında sofistike ve zengin bir görünüm ekleyen bir aksesuar. Tabii ki her ortam için uygun olmayabilir. Biraz risk almayı gerektiren bir aksesuar. Ama şık bir ortamda, bir davette çok da abartılı olacağını düşünmüyorum. Umarım davetlere ve şık ortamlara gidebiliyorsunuzdur. Asıl mesele o herhalde. Ama günlük kullanımlar için ise özellikle marjinal görünmeyi sevenler, stilleriyle adından söz ettirmek isteyenler bu parçayı mutlaka değerlendirmek isteyeceklerdir zannediyorum. Önümüz kış arkadaşlar, eldivenleri değerlendirmenin bence tam zamanı.
Mağazada gördüğüm ve bayıldığım deri eldivenleri denerken ben gayet ihtişamlı hissediyorum kendimi ama kullanabilir miyim bilemedim.
Bu senenin yine en iddialı aksesuar trendlerinden bir başkası kelepçe bileklikler arkadaşlar. Şahsen benim de çok sevdiğim bir tarz. Özellikle altın renkli olanlar bana kendimi Kleopatra gibi hissettiriyor. Oldukça ihtişamlı ve dikkat çekici görünüyorlar. Benim de bir kelepçe bilekliğim var. Bugün sizler için takmak istedim. Kıyafetimde çok uymamış olabilir, sıkıntı yok. Ama bu genelde akşam şık bir yere falan giderken en çok tercih ettiğim aksesuarlarımdan biri arkadaşlar. Ama kelepçe bilekliklerde bu senenin yeni modelleri biraz daha modern bir tasarıma sahip ve biraz daha dolu yapıdalar arkadaşlar. Bu tarz bileklikleri sevenler için farklı bir yaklaşım olarak sadece teniniz üzerinde değil, uzun kollu kıyafetlerinizin üzerinde de bu bilekliklerinizin çok şık duracağını hatırlatmak istiyorum. Stiliyle öne çıkmak isteyenler bu şekilde kullanmayı da deneyebilirler. Geçen sezon yıldızı parlayan, bu sene ise herkesin favoriler listesine giren bir aksesuar kesinlikle nomination bileklikler. Özellikle charm detaylarını sevenler, bilekliklerini kendi tasarlamayı isteyenler için çok güzel bir seçenek. Tekli kullanılabildiği gibi farklı model ve renklerde olanlarını da beraber kombinleyebilirsiniz. Bence bu şekilde oldukça havalı duruyor. Arzu edildiğinde modelinin tak çıkar şekilde değiştirilip farklı dizaynlarla kullanılabilmesi ise bence güzel bir avantaj. Sanki böyle biraz da Pandora'ya rakip gibi geliyor bana charm bileklik sonuçta. Team Pandora ve Team Nomination diye ayrılacakmış gibi geliyor. Hangisi hangisini döver bilmiyorum. Bence ikisi de şahane. Arkadaşlar bu sene yapay kürkler altın çağını yaşıyor. Teddy, şarpa, peluş kumaşlar oldukça revaçta. Çanta ve montlarda kullanımına önceki videolarda değinmiştik. İzlemediyseniz onları da izleyin. Ama ben bu videoda özellikle kombinlerimizi tamamlayan harika bir detay olan şapkalara değinmek istiyorum. Bu sezon kombinlerinize kademe atlatacak aksesuarlardan biri kesinlikle peluş şapkalar. Daha sportif bir alternatif için beyzbol modellerini deneyebilirsiniz. Bence oldukça tatlı duruyorlar. Ya da daha sevimli bir görünüm için kova şapka modeli olanlarını deneyebilirsiniz. Ben özellikle krem rengi ya da camel rengi gibi açık renkli olanlarını çok beğeniyorum. Ama tabii ki siyah ya da kahverengi de klasik birer renk olduğu için bu modellerde değerlendirilebilirler. Bu sezon yine birkaç sezondur olduğu gibi sade zincirler çok ön planda. Özellikle farklı şekil ve uzunluktaki bu zincirlerin beraber katmanlanması hala çok popüler ve birçok kombini şıklaştıran bir detay. Arkadaşlar bu zincirleri katmanlarken kalınlıklarının ve uzunluklarının farklı farklı olmalarına dikkat edin. Mesela bunların arasında bir su yolu ya da inci kolye de çok yakışabilirdi. Hem kalınlıkları hem de formları, detayları farklı olsun. Ayrıca da aşağı yukarı şeklinde katmanlanabilsinler. Yine bu sene metal renkli kalın zincirler hala kombinleri zenginleştirmek adına en başta tercih edilen aksesuarlardan biri arkadaşlar. Bu ince ya da kalın zincirleri, top şeklindeki zincirleri ya da farklı alternatifleri birbirleriyle kombinleyerek klasik kıyafetlerinize farklı bir boyut ekleyebilirsiniz. Yeter ki kalınlıkları, uzunlukları farklı olsun, dokuları farklı olsun arkadaşlar. Özellikle ben top top olanlarını çok beğeniyorum. Son yıllarda old money ve sessiz lüks trendlerinin hayatımıza kattığı birçok trend var. Hepimiz oldukça sade ve sofistike giyinmeye başladık sanki bir anda. Bunu da böyle çingene pembesi ve takmış takıştırmışken söylemem. Neyse. Ama benim asıl değinmek istediğim parça saatler arkadaşlar. Bu lüks görünümlü moda akımlarıyla beraber vintage saatler de çok popüler oldu. Özellikle gümüş ya da altın ya da deri kordonları olan ince, zarif saatler bu sezon tüm kombinlerimizi tamamlamaya yardım ediyor. Genelde altın ya da gümüş zarif bilekliklerle birlikte takılıyorlar ve oldukça şık görünüyorlar bence. Hatta metal olan saatler kendileri tek başına zarif ve şık bir bileklik izlenimi yaratıyor. İlla gerçekten vintage olmak zorunda değiller tabii ki. Bu görünüme sahip birçok model satılıyor. Sizlerle linkini de açıklamada paylaşacağım. Benim de en çok kullandığım saat ve bileklik kombinlerinden biri bu arkadaşlar. Şu benim annemin bana aldığı ilk saatimdi. Ben çok seviyorum. Gerçekten de vintage diyebilirim. Yani benim için vintage. Bu sene bir saat alacaksanız mutlaka vintage tasarımlara da bakın derim. Ya da annenizin, anneannenizin de eski saat modellerine şöyle bir göz atabilirsiniz bence. Oradan da iyi bir şeyler çıkabilir. Sabahtan beri beni rahatsız ediyor arkadaşlar. Kapıdan dışarı çıkartıyorum, içeri girmek istiyor. İçeride miyavlayıp duruyor. Ne istiyor bilmiyorum, ne istiyor bilmiyorum ama şu an yine gitmek zorunda. Çünkü beni rahat bırakmıyor. Çekemiyorum videoyu.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bu sene renkli külotlu çoraplar inanılmaz popüler. Kombinlerinize boyut katmak ve farklılaştırmak ya da sade bir kıyafete hareket eklemek için kullanabilirsiniz. Özellikle sezonun rengi kırmızı olanlar aşırı popüler ve bence bazı kombinlerde gerçekten çok iyi duruyorlar. Kırmızıyı çok sevmememe rağmen bana bile gel gel diyor. Aslında moda dediğimiz şey biraz da giydiğimiz kıyafetlerin ruh halimizi ve kişiliğimizi yansıtmasıyla alakalı bir şey arkadaşlar. O yüzden ben biraz farklı şeyler deneyip eğlenilmesi gereken bir tarafı olduğunu da düşünüyorum modanın. Son zamanlarda özellikle anne olduktan sonra ben de çok daha kolaya kaçan, daha içine kapanık tercihler yaptığımı fark ediyorum. Tabii ki bunda sosyal medyanın da çok büyük payı var. Çünkü hepimiz birlikte aynı kombinleri yapmaya başladık diye hissediyorum. Ki ben de sizlere bu şekilde örnekler gösteriyorum ama benim asıl amacım sizlere yükselen trendleri tanıtmak. İlla birebir alın bunları kopya şeklinde kombin halinde giyin demek değil. Yapmamız gereken aslında içinden bize hitap edenleri seçip kendi stilimiz dahilinde tekrar yorumlamak arkadaşlar. Ve tabii ki soğuk aylarda vazgeçemeyeceğimiz bir aksesuar atkılar arkadaşlar. Özellikle sık sık giydiğimiz montlarımızın, ceketlerimizin, kabanlarımız üzerinde görünümümüze ilgi çekici bir detay, bir renk ya da boyut eklemek için gerçekten çok önemli. Bu senede en çok gördüğümüz atkılar battaniye atkılar olarak tabir edilen oldukça büyük ve kalın atkılar. Bayağı sıcak tutuyorlar. Şahsen ben atkı kullanmayı çok seven bir insan değilim. Çünkü beni çok daraltıyor. Sadece gerçekten çok soğuk havalarda tercih ederim. Ama bu sene özellikle yeni atkı alacaklar bence gri, siyah, bej, camel gibi nötr renklere yatırım yapabilirler. Renkli alternatifler olarak ise kesinlikle kırmızı bir atkı bu sene çok can alıcı bir detay olabilir. Ama benim gibi pembe severler bu rengi de değerlendirebilirler. Herhalde kesin ben pembe alırdım. Eğer desenli bir model almak istiyorsanız da klasik bir desen olan kareli modeller bence her zaman popülerliğini koruyacak bir alternatif olarak dolaplarınızda durmalı. Özellikle ekoseli desenlere ben bayılıyorum. Bu sene hala iki binlerin Y iki K modasının rüzgarları esmeye devam ediyor. Yine o dönemin ikonik aksesuarlarından biri olan uçlu chokerlar, kolyeler bu sezon oldukça fazla dikkatimi çekiyor. Özellikle deri ya da saten tarzı iplerin ucuna kullanılan kalpli modeller ya da farklı uçlu modeller çok popüler diyebiliriz. Hem romantik hem de biraz asi bir havası olduğunu düşünüyorum ve uzun zamandır bu tarz kolyeler takmamıştık. O yüzden bana kombinlerimize yeni taze bir hava verebilir gibi geldi. Bu senenin dikkat çeken bir başka aksesuarı uzun ince fularlar. Uzun ince bir yoldayım gibi oldu.
Özellikle boynunuza kat kat dolayarak aşağı sarkıtılan şifon, saten gibi romantik kumaştan olan modeller çok popüler. Bu trend yine iki binlerin Y iki K esintileri içeriyor tabii ki. Özellikle yakası açık bir body ya da bluzla kombinlendiklerinde bence oldukça şık duruyorlar, romantik duruyorlar. Bu fularları uzun kolyelerinizle de tamamlayabileceğiniz gibi tek başına da kullanabilirsiniz. Biraz kolyevari bir görev üstleniyorlar çünkü. Stilinize romantik bir hava katmak için bu fular trendini de deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, aksesuarları nasıl buldunuz? Aslında sizlerle paylaşmak istediğim daha çok fazla aksesuar trendi var. Ama video çok uzun olunca maalesef izlenmiyor. O yüzden videoyu ikiye bölmeye karar verdim. Kanalı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlarda lütfen buluşalım. Kimler bu aksesuarları sevdi, kimler nefret etti? Hepsi yorumlara dökülsün bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.